Yüreklerden mi?
Full savunma oynadık ya.
Yanlış anlamayın, ben beş senedir konuşuyorum ama yani siz kurguyu yanlış kurdunuz abi. Başka biz iki kişi eksik oynadık, yapmayın.
Aynen aynen. Başka bir şey söylemiyorum. O iki kişinin biri benim. Ben bugün çok düştüm abi. Ben maçın başından beri.
Dokunmak yasak herhalde amına koyayım. Değdim mi kıyamet kopuyor ya.
Ferit abi adamı. Ferit abi adamı.
Sen ne oğlum ya? Sen ne ayaksın bugün oğlum ya? Her şeye kızıyorsun, dokunmaya gelmiyorsun. Yok bu ne diyorsun? Biz topa gidiyoruz.
Bir de bozmaya geldiler. Aldırma abi.
Biz ne ortası ya? Adam oyundan düşürüyorlar ya. Sana ne yaptım oğlum ben o pozisyonda? Ne yaptım sana o pozisyonda?
Bak Yasin, Yasin, Yasin yemin ediyorum
O pozisyonu özellikle çıkartıp inceleyeceğim
Birazdan takım
var ya.
sana.
gelecek.
Bak Yasin sırtıma böyle vuruyor ya.
Çıkartıp inceleteceğim sana o pozisyonu.
Böyle vurarak top alıyor abi, bu nasıl bir şey ya?
Ya bu kadar olmaz ya.
Abi sen farkında değilsin.
Sırtıma resmen yumruk vuruyor.
Elini kolunun farkında değilsin Aydın abi.
Mesut abi. Yasin sırtıma yumruk vurarak top alıyor benden abi, şaka gibi ya.
Dedim ya Mustafa abiye. Topla işi yok. Topu bırakıyor böyle oynuyor.
Bak top burada ya, bak top burada, sen orada bana geliyor böyle vuruyor. Lan sen topumu koruyor musun, bana mı faul yapıyorsun? Ben anlamıyorum yani. Futbol anlayışı böyle mi ya?
Öyle bir futbol yok.
Ya top önünde olur, şöyle perde yaparsa anladım da geliyor bana böyle vuruyor.
Öyle bir futbol yok. Mustafa abi orada oyunu durdurdu. Niye faul vermedi?
Ya bana böyle vuruyor ya, böyle bir şey yok ki.
Uyarmak için oyun durdurulmaz ki abi.
Çok sert oynuyor. Vallahi çok sert.
İki çift forvet oynamak, çift forvet oynamak.
Abi çift forvet oynuyoruz, oynaması da ikisi de orada bekliyorsa olmaz.
Abi bak aramızda muhbir var bak fazla konuşmayın.
İki forvet orada bekliyor.
Bak muhbir geldi buraya.
Abi üç tane vurdu. Hele bir tanesi var, hele bir tanesi.
otuz beş dakika oynadık ya.
Adem onu nasıl çıkarttın amına koyayım? Zaten ben zor kaleyi tutturuyorum amına koyayım.
Nereye
Tutturduğunu onu çıkarttın.
Harbiden benimkini nasıl çıkarttın ya?
Oğlum vallahi iki top, iki üç top attım var hele.
Görmedi zaten, ellerini kaldırınca
Ha?
Yok yok.
çarptı.
Bu abi bir topa vuruyor, top mermi gibi geliyor ya.
Sigara ver, sigara. Sigara mı?
Abi o onların forvetteki saçsız arkadaş kimdi?
Vurdura, vuramadım ki bugün topa fazla, vuramadım ki.
Uzun boylu saçsız arkadaş kimdi onların?
Mesut.
Değil mi? Mesut mu?
He.
Adam tek oynadı abi altmış dakikaya. Tek forvet.
Tek forvet ne, işi, ne işimize ben anlamadım ki ya.
Ve arkada bekledi. Bir şey yapmadı yani.
Ben ilerideydim de sonra geri geldim, ne yapayım ben de?
Gelmedi.
İleri değil abi, bize forvet oynaması gereken adam bu adam. Yanlış oynatıyorsun. Sabahtan beri aynı şeyi diyorum.
E tamam o zaman oynasın dedik abi, ben dedim.
Oynuyorum. On kere dedim. Sana demiyoruz oğlum.
Bak ben dedim, demedim mi abi? Sana dedim ileri git dedim abi, sen orada oyna dedim ya.
Ben zaten maçın yarım saatinde ne yaptığımı bilmiyorum amına koyayım.
Başkanım ben geliyorum.
Top oynuyorum.
Mesela şey de orada. Neydi abinin ismi? Adem de orada. Bu sefer ben kalabalık yapıyorum. Dönüyorum.
Abi o zaman bir, bir birinizden biri kalsın orada. Ben oynamak tamam ben oynayayım.
Tamam Adem abi diyeyim ki Adem abi arkada kal.
Ben kanatta oynayayım, orta sahada oynayayım.
Arkada kal diyorum. Sakın. Bekle. Hiç hiç oynama gerek yok. Orada bekle.
Ya biraz pas yapamadık ya. İki pas, üçüncü pası yapamadık ya.
İki, iki, iki de yok. Aynen. İki de yok.
Abi koş, koşmuyoruz, koşmuyoruz, koşmuyoruz.
İkiyi yaptık, üçü yapamadık ya.
Takım koşmuyor. Ulan ne vurdu amına koyayım Hasan abi ya. Ay içinde patladı burada.
O zaman böyle koluyla oynuyor.
Yok yok şey.
Maçın kilit pasını verdim.
Ha, koluyla oynuyor yani.
Son dakika geldi.
Ha, sana da malzeme lazım. Geldin hemen buraya.
Sırf koysaydı oraya Var ya üç üç beraber olsun.
Bir de öbür tarafa gitsene. Şu ajanları çeksene ajanları.
Ayıp ediyorsun abi, bak bugün gittim üç kilo balık aldım.
Ajanları çeksene.
Ayıp sana ya.
Maç mı oynanır abi?
Kaç bir kilo daha Aydın abi gel balık tuttum yeter dedin.
Abi öyle maç mı oynanır, oynuyorlar. Ağlayın abi.
Yemin ederim başkanım gittim bir kilo balık verdim.
Ağlayın.
Bak sana yemin ediyorum.
Benim kişiyse ben ayağıma
Ama ben sana ben sana geldim.
Niye bana getirdin?
böyle abartılı değil diye bırak.
Sesin çıksın abi. Ben hemen mücadele
Vallahi getirsene bir kilo. Bir daha
Sen niye geldin oğlum?
adamlar.